Özlem Hocam, diyabetli bireylere vereceğiniz taktikleri sormak istiyorum size. Yani sizden hastalarınıza gelecek bu taktikler.
Tabii ki.
Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım tabii.
Unutkanlık,
Hepimizin başında ama hatırlatıcılarla, modern cihazlarla aşmak mümkün.
Gelişen teknolojinin de katkılarını unutmamak lazım. Şimdi cep telefonları elimizde her yerde, bir defter kalem yokken cep telefonuna not alabiliriz. Ya da akıllı uygulamalarla dijitalleşen teknoloji sayesinde işte enjeksiyonu ne zaman yaptığımızı direkt telefona aktaran sistemler, kan şekeri ölçtüğümüzde direkt telefona aktarıp kaydeden sistemler de bizim unutkanlıkla ilgili olarak yaşadığımız zorluklarımızı hafifletir.
ilaç tedavisi.
Aksatılmamalı, belirli bir düzen dahilinde olmalı.
Diyabette uzun ve sağlıklı bir yaşam için tedavi uyumu önemli diyoruz. Peki nedir bu tedavi uyumu?
Hastalarımıza hekimlerinin önerdiği, reçetelediği ilaçları eksiksiz ve tam olarak kullanmalarından bahsediyoruz aslında.
Çok teşekkürler hocam. Diyabette iyi takip, iyi taktik diyebiliriz öyleyse.
Kesinlikle.